Öleceksin ha.
Yerden adam tabii ki. Her bok yerden adam.
Seni 8 minus yedim.
Oo, havalara bak havalara.
8 minus.
Her bok yerden geliyorlar.
Oraya kaçmayacaktım. İçeride kalacaktım. Sen kalmadın. Neden kalmadın? Çünkü beyinsizsin.
Oh my god, adam sen demedin mi oradan gelmedi, orada birisi vardı.
Hayır, ben o çalıya demiştim. Sen oraya ona ama sen yanlış anladın.
Tek başına gidersen git, bana ne.
Salak, beraber gitmeliyiz.
Başımıza Crow çıktı anasını satayım. Ya bir de Bibi. Bu çok gıcık karakter ya. Bu ne için bok gibi karakter?
Bu ne oğlum?
Ben kaçıyorum, ultisi öldürür. What the fuck?
Ağzına sıçtım tikin valla, bu nasıl bir oynayış tarzı Batu ya. Ya ben tek oynayacağım ya.
Git.
You're so bad ya.
Shut the fuck up you bitch.
Ha, iki kişiyle oynuyorum ya. Ya yanlışlıkla iki kişi girdim ya.
Kabak olsun sana. Kabak olsun.
Sus bir ya.
Bokunu ye.
Senin suçun hep ya.
Bokunu ye. Kabak olsun sana. İyi olmuş.
Idiot ya.
Oğlum senin takımın sayesinde.